Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrar Fortnite oynuyoruz ve Star Wars güncellemesi geldi. Hemen geçelim ve deneyelim. O zaman 3, 2, 1, geç! Sıkma. Bunlar ne yapıyor ya burada? Dans ediyorlar. Ha, birlikte emoji oyunda böyle birlikte emojiler var. Şimdi Star Wars güncellemesiyle birlikte oyuna yeni Star Wars uçakları geldi. İki kişilik takım arkadaşlarınıza binebilirsiniz. Millete sıkabilirsiniz. Oyunlar geldi. Bütün silahları kaldırmışlar. Sadece Star Wars filmindeki bütün ışın silahlarını getirmişler. Oyuncular da kullanıyor zaten, ilk başta gördünüz. Evet, başlasın. Işın kılıçları geldi. Işın kılıçlarını şöyle alıyoruz. Bir yerde belli bir yer var. Haritada görebilir miyim? Bir dakika. Yok, haritada yok da yere indiğimizde bakarız. Şimdi bir yer var. Orada bir tane simge var, haritada görürsünüz. Oraya gittiğimizde bir tane hologram var. Hologramda ışın kılıçlarıyla öğretiyor işte. Kareye bastığınızda sizi bir yere ışınlıyor. Oyun duruyor, sonra tekrar başladığında ışın kılıcıyla tekrar doğuyorsunuz portaldan. Ve en önemlisi de, hazır mısınız? Darth Vader geldi. Evet. Şimdi Darth Vader'a gideceğiz. Bakın gördüğünüz gibi şu aşağıda gösteriyorum size. Oraya giderdim ama gittiğimde oraya tam alışamadım. Çünkü sürekli ölüyorum. Çünkü bir sürü kişi var. Bakın NPC olmalarına rağmen çok güçlü oynuyorlar. Yani yardımcıları var. O beyaz kıyafetler var ya, beyaz maskeler. Onlar çok güçlü. Silahları da çok güçlü ve anında öldürüyorlar. İlk oraya giderdim ama ölürdüm diye biraz lootlanayım, öyle gideyim. Aa, uyumuş burada. Kedim. Arkadaşlar her videoda kedim konuk oluyor sizin için. Şşt, ünlü oluyorsun ha. <laughs> Bu neymiş? Termal patlayıcı. Bu güçlü mü denemedim ama. Bir dakika, buradan nasıl çıkabilir? Ha, tamam. Çıktım. Allah, sıkışmayalım. Sadece şu an nişancım var. Birisi gelse beni her an öldürebilir. O yüzden hemen kendime bir tane silah bulmalıyım. Ah, silah sesi geldi bile. Bulabilsem.
Ha, bunlar beni zıplatacak. Ben şuraya geleyim, uçursunlar beni. Uçuruyor mudur? Uçurmuyordur ya. Sanki uçuruyordu böyle sulardan havaya uçuruyordu beni. De uçurmuyor galiba bu sefer. Şu ne? Şurada beyaz bir şey var ha. Oh, oyuncu, Allah kahretmesin. Bu neymiş? Aç. Oha. Ne verdi? Balık oltası. Balık oltası ne yapacağım ben ya? Balık mı gelecek? Ne gelecek? Silah mı getiriyor acaba? Olabilir, neden olmasın? Tutamadım. Vurduğu gibi. Ha, balık. Aa, balık tuttum. Hamsi. Evet, sizin için hamsi tavaya koyacağım. Ha, bunlar ha böyle bir şeymiş, tamam. Güzel aslında. Denenebilir. Silah sesi geldi. Allah bismillah. Ben hemen uçayım burada. Bu ne lan? Ha, tamam. Şimdi hava balonu patlatacağım, izleyin. Patlamadı. Neyse, ben oyuna odaklanayım. Yerimi belli ettim şimdi. Bunlar gelir melir. Allah. Bir yandan ses kasmaya çalışıyorum. Çünkü ayak sesleri de geliyor bazen. Allah. Kim? Hala karşıma bir yer çıkmadı. Bir dakika, yakınlarda nereler var? Ha, tren geçiyor. Trenin üstüne gidersem bir şey lootlayabilirim. Bir dakika. Tren buradan çıkar mı? Bakayım. Olduğum yere. Tamam, geliyor. Tren oradan gelir bana. Ben oradan binerim. Trende şeyler de var zaten, kutular. Oradan lootlanırız. Uçayım ben şimdi. Millet gelir şimdi. Beni öldürür. Hah, geliyor. Şimdi ilk bir yavaşlayacak, orada bineceğim zaten. Şu silahı almayayım. Allah, binmeliyim. Gel, çık çık. Bu binilebilir değil mi? Aynen, tamam. Bindim. Bakın bu kutuyu açayım. Bu bana bir sürü şey veriyor sandım. Allah. Umarım bunda taret yoktur. Ha yok, tamam. Gelsin. Şunu açılmasını bekliyorum, açılsın. Bu arada biraz saklanırız da gezide buluruz. Bu çıksın, bize bir sürü şey verecek. Onu bekliyorum. Allah, Allah kahretmesin.
Ölmedi. Allah, öldük. Evet, az önce öldük. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Ani geldi. Treni de açamadık. O yüzden tekrar şuradan bir hemen zıplayayım. Hoppa. Uçuyoruz. Şunun üstüne çıkabilir miyim acaba? Aa, çıkılıyormuş ya. Bir dakika deneyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Çıkılıyorsa çok komik olur. Hızlı hızlı oyun başlamadan gitmeliyim. Allah. Bas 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 bas. İner mi? Dalış. Allah, patladı. Neyse, oyunda başlıyor zaten. Şimdi bu sefer Darth Vader'a gitsem mi? Yok, gitmeyeyim. Şu yere gitti, tamam. Darth Vader'a gidelim o zaman ya. Ne olacaksa olsun. Bana ne, ölüyoruz mu? Ölmüyoruz mu, bana ne? Şu sondaymış. Oh, Allah'tan kısa yol ha. O en sevdiğim yerde, şurada başlamamış Allah'tan. Burada bir sürü loot çıkar. Öyle sıkarız. Ama burada Darth Vader'ı bulmak zor oluyor. Hemen arkadan öldürüyorlar. Şu oyuncu mu? Aynen, bir kişi daha gidiyor. O yüzden biraz sıkıntı. Ama bir şey olmaz, o karlık bölüme düştü. Şuradan hemen açayım ben. O uçak var. Bakın şimdi sizin için uçağa bineceğim. Bu yüzden en sevdiğim yer diyorum. Hızlıca bineceğim. Bak akıllılara bak, onlar da paraşüt açıyor. Uçak benim. Kimseye aldırtmam o uçağı. Çık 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 çık. Benim o uçak. Uçağı kimseye aldırtmam. Çık. Çık. Benim bu uçak. İn artık, in in in. Hadi hızlan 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 hızlan. İn, nasıl bineceğiz? Nasıl bineceğiz? Bin bin bin. Binsene. Nasıl bineceğim? Arkadaşlar nasıl bineceğim buna? Ha sür. Nasıl bineceğim? Nasıl bineceğim ben buna? Aldılar mı? Diğer uçakları. Başka uçak mı? Ben bunu nasıl alacağım? Süs deme bana lütfen. Bana oyun süs deme. Bu süsünü Allah kahretmesin. Koş koş koş. Benim bu uçak benim. Ben nasıl bineceğim buna? Süs mü? Ama uçak alma kısmına koymuşlar. Anlamadım. Oyun yine bir şey peşinde ama. Neyse gidiyorum ben ya. Ne güzel uçağa binecektik. İlk defa oynadığımdan beri ilk defa uçağa bineceğim. Onu da bu kursağımda bıraktım var ya. Tamam, ellemedim yerinizi. Tamam, gidiyorum ben ya. Sıkma.
Öf be, ne kadar kaydı. Üf, bir uçak zevkimiz vardı, onu da kursağımızda bırak. Neyse şu halattan giderdim aslında. Şu halattan. Şuraya çıkıp oradan uçacağım oraya. Aa, götürdüler uçağı. Az önce binmeye çalıştım, bir açılmadı ya. Dur, ben patlatmaz mıyım? Benim uçağımı dızlarsın ha. Geliyorum, bekle. Tırman şura. Allah Allah. Çıkılabilen yere tırmanmıyor. Hop. İlk defa lafımı dinledin ya. Sağ ol. Darth Vader'ı öldürsem güçlerini alacağım ama bu ne? Aa, bir şey veri günlüğüne. Aa! Ne oldu? Bir şey verecekti bana ama. Neyse. Şunun yerine şunu ver. Ben bunu tekrar nasıl başlatacağım? Başka bir tane var mı? Yokmuş. Bu ne? Ha, tırman tuşuymuş. Geldim. Devam et. Ne yaparsan yap ama sakın sallama. Neyi? Ne istiyorsun? Allah Allah. Neyse şunu toplayalım. Başka var mı? Hepsini bir başlatalım. Peki bir şey verir. Nereden biliyoruz? Ayak sesi. Allah, alan geldi. Hemen çıkmalıyız. Çıkmıyor ki. Lan. Basmadı, açmadı paraşütü. Arkadaşlar oyunu size tanıtacağım diye sürekli öldüm ama bu sefer kill alma vakti. Bu sefer kazanacağım. İlkinde size gelen modla şeyleri tanıttım. Sonra size Darth Vader'ı tanıttım ama bu sefer kill almaya çalışacağız. Hem hazır çok güzel yere atladık. Valla burası bereketli.
Burada da inşallah burada kimse yoktur. Tek ben varımdır. Yine o müzik değil mi? İnşallah yine Darth Vader yoktur. Ayak sesi. Şu arabayı alayım, başka yere gideyim, başka yerde lootlarız. Burada zamanımız boş yere gider. Bereketliydi ama bir şey olmaz. Başka yerlerden de toplarız. Ben şimdi gideyim. Şimdi bilmem kim gelir kim gelir. Ama ateş sesleri de gelmişken canımızı riske atmayalım. Hemen ben şuraya gideyim. Zaten buraya gidecektim de bu ne? Burada bir şey diyor ama. Tamam, İnşallah adam yoktur. İnşallah. Kimse keskin nişancıyla bana nişan almaz. Bunu ne yapacağız? Allah, bir şey yaptım. Bir şey yaptım. Yaptım. Olmuyor. Yakındaki büyücüleri açığa çıkartıyorum, olmuyor. Dur, şunun yerine de şunu alayım canım. Hatta şunun yerine de can kitini alayım. Bu işe yarar. Çıkartıyorum, ne oldu? Bana ne güç mü verdi? Ne oldu? Nerede çıktılar? Bir şey oldu ama. Ha, şurada bir tane daha var. Ya ben şimdi mecburen gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama şurada bir şey gösterdi bana. Oraya gidip belki ışın kılıcı verir. Şansınıza inşallah ışın kılıcı verir arkadaşlar. Ne diyeyim. Burada bir şey gösterdi ama. Bu ne lan? Paraşüt. O. Ne dedi? Paraşüt in. Aa, airdrop gönderdim buraya. Allah, şunu ver. Şunu, şu içeceği iç. Patlat. Bir tane daha patlat. Tamam, ver. Nerede o? Silahım nerede? Ha, sağ ol. Bu güçlü çünkü. Airdrop buraya mı iniyor? Bak çok hızlandım. Of, arabaya bak. Artık benimsin. Uy. İşte bu. Birisi buraya koymuş şey, o yüzden gidelim. Airdrop'a gidelim. Burada çok kişi vardır. Patlatırlar. Ama olsun, her şey sizin için arkadaşlar.
Arabayla girer miyiz? Gireriz valla. Neden olmaz? Nereye indi o? Suya inmemiştir inşallah. Suya giremem çünkü. Burada da kimse yoktur. Ha, buradaymış. Bu ne lan? Ne? Allah silah sesi kahretsin. Of, bu ne? Bunu şunun yerine al. Pompalı kullanmayı sevmiyorum. Yine pompalıymış. Kullanmak istemediğim şeyleri kullandırıyor oyun bana. Oh, Allah'tan bu arabalar. Sandığı hiç almayacağım. Envanterim güzel diyeceğim. Allah, yine geldik bir yere. Ben şurada birisi sıkıyor. Ben şurada bir yavaşlayayım. Umarım bu aldığım pompalı güçlüdür. Ne veriyorsun? Yok. Sağ ol. Ben kaçar. Bay bay. Adam göremiyorum ki. Bak şurada bir çatışma var aslında. Oraya uzaktan saldıracağım. Çünkü ben direkt saldırdığımda iki kişi bana saldırıyorlar. Beni öldürdükten sonra birbirlerine saldırıyorlar. O yüzden bir şey yapmalıyım. Alıyorum öylesi. Almayacağım değil ama zaten peki güzel bir şey. Şunun yerine alayım. Nerede? Neredesiniz aga? Şimdi bana arkadan sıkarlar. Bu ne? Yok. He, bana can veriyormuş ya. İyi. Gidiyorum ben. Kimse de çıkmadı, ezeyim bari, arabayla ezseydik. Sıktı mı? Birisi sıktı sanki. Şöyle bir... Aha. Gördüm seni. Orada. Risk almaya değer mi Allah'ım? Lütfen ölmeyeyim ya. Allah kahretmesin. Nerede o? Nereden sıkıyor o? Bir bulayım. Pompalı değil mi bu?
Üf, gidiyorum ben. Buradan hayır çıkmaz. Arabayı bırakmam lazım. Yapacak bir şey yok. Gidiyoruz buraya. Ama araba o kadar da önemli değil. Ben geldiğim yere tekrar geldim ya. Araba önemliymiş arkadaşlar. Geliyorum lan. Bana mı sıkıyor? Ödüm koptu ha bana sıkıyorlar diye. Geliyorum lan, bekle. Kim sıkıyorsa geleceğim. Bitireceğim lan şimdi, bekle. Bekle. Allah! Nereden sıktı o? Beni arkalarsan seni bir döverim var ya. Nasıl döveceğim? Ölüyorum çünkü. Öl! Ölmedik. Lanet olası mermi. Uç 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 uç. Şuraya saklanayım hemen. Sen demek bana şey yaparsın ha. <laughs> Geber artık. Yes. Ben kill alırım dediysem alırım arkadaş. Bu kadar. Sen şunları ver. Gidek. Çok güzel kayıyoruz var ya. Şimdi hiç pusup millete sıkmayacağım. Çünkü Allah alana doğru gidiyoruz. Bir yandan haritayı da kontrol etmek gerekiyormuş arkadaşlar. Bakayım. Duydum. Onu bir bulayım. Benim şivem mi çıktı, ne oldu az önce? Bir bulayım dedim. <laughs> Neyse. Allah. Buradalarmış Darth Vader'lar. Aha. Şimdi sana bir kafa sıkarsam çok güzel olur. Of. Çok iyiydi var ya. Bunlar da kill sayılır arkadaşlar. NPC olduklarına bakmayın, çok güçlüler ha. Öl lan. Tutacağım lan seni. Ya sen beni nereden gördün? 3 metredeki adamla kapışmıyor. Aa, köpek. Ha yok. <laughs> Takım arkadaşını köpek sandım. Çok pardon. Ha, adamım adama derler ha. Kardeş bulaşmayın. Şunu da içimde kaldı.
Geri. Bununla bu değer mi? Bu nasılmış bunun nişanı? Allah. Tamam, bu daha güzel. Ben gidiyorum. Arada müzik mi girdi, bana mı öyle geldi böyle çık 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 diye bir şey. Allah. Allah'ım. O beni görmeden ben onu göreyim ya. Ben onu tuzağa düşüreyim. Ne sıkıyorsun lan? Nereden sıkıyor? Keşke kaç oyuncu kaldığını da göster. Ha, 18 kişi kalmış gösteriyormuş ya. Allah, alan geliyor, ben uçayım. Bunun turbosu yok mu ya? Sanki vardır gibi. Allah! Ezdim seni ezik. Suyun altında gezersen olacağı bu. Kim dedi suyun altında gez? Ben mi? Yok. Bir dakika, ekranı göremiyorum. Tamam. Sağ ol. Şunu içeyim. Tamam, şunu geri ver. Ha dur, bir tane daha içeyim. İçeyim. Al şunu. Mükemmel oynayışıma bir like gelir mi? Süper oynadım. Ha, söylemeyi unuttum. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek. Her hafta 2 tane video çekiyorum biliyorsunuz. Destekleriniz sayesinde daha güzel videolar çekebiliriz. Bu arada oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Mesela PlayStation'dan değil de tablette oynamamı istediğiniz video varsa o videolar da gelecek, merak etmeyin. Oynamamı istediğiniz bir oyun varsa söyleyin. Ben hemen çekerim sizin için. Aa, bu kim? Bunlar ne lan? Bunu alabiliyoruz mu? Sırtıma gelsene. Bu sanki çanta gibi. Umarım tuzak değildir. Eşhedü enne Allah. Şurası açıldı Allah. Uç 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 uç. Benim hemen oraya gitmem lazım. Orada Boss Darth Vader var. YouTuber'lardan izledim. Sen gelsene. Şaka yapmıştım tabii ki de. İzleme. Al gel gel. Gel al. Bunu nasıl alacağım? Gel koşma, gel gel. Gel, zaten yavru bir şeysin, koşamıyorum. Gel buraya gel. Ne aldım ben az önce? İnşallah yememişimdir. İnşallah.
Ben izlemiyorum YouTuber'ları. Az önce şaka yaptım. Çünkü ben kendim izleyip öğreniyorum. Shogun X kim lan? İlk defa duyuyorum. Umarım her seferinde farklı bir... Umarım o dört kollu robot mu ya? O mu? Sen bana saldırmazsın değil mi? Geber. Pardon pardon abi, vallahi pardon, özür dilerim. Kesin bundan öleceğim ha. Bunlar böyle ateş mi ediyormuş ya? Çok iyi. Kolaymış ki ha, bunun mermileri bana dalıyor değil mi? Allahu Ekber. Allah pardon abi. Geri git lan. Gitmezsen adam değilsin oğlum. Allah. Abi ben gidiyorum, bay bay. Of. Ne oldu? Aa, yemedi değil mi? Aa, sana sıkarım şimdi. Gelmeyin. Sana buradan sıkacağım, bekle. Can doldurmam da yok aslında. Üstüme bir atlasa var ya ölürüm. Allah. Ve öldük. Neyse zaten güzel oynamıştık. Sizin için iyi oynadık ama bayağı güzel vakit geçirdik. Lobiye dönelim.
Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oynadık. Umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.